Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisi de uyuşturucu. Çok sorunumuz var gerçi de. Uyuşturucu sorunu giderek artmaya başladı. Uyuşturucu kullanım yaşının dokuza kadar indiği söyleniyor. Düşünebiliyor musunuz? dokuz yaşına kadar. Bununla ilgili mecliste grup kurmak için bir araya gelen üç parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Saadet Partisi il başkanları Hamam yolunda bir araya geldiler ve uyuşturucuyla mücadeleye dikkat çektiler.
Biraz sonra ortak
Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Saadet Partisi'nin oluşturduğu Yeni Yol İttifakı Eskişehir Hamamyolu'nda basın açıklaması düzenledi.
Çok kıymetli basın mensupları,
Deva Partisi İl Başkanı Resul Ertürk, Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl ve Gelecek Partisi İl Başkanı Hüseyin Durmazlar'ın yaptığı açıklamada uyuşturucu ile mücadeleye dikkat çekilirken başkanlar iktidara sert şekilde eleştirilerde bulundu. İlk olarak söz alan Deva Partisi İl Başkanı Resul Ertürk, çocuklarımızın büyük bir tehdit altında olduğunu söyledi.
Çocuklarımızı kaybediyoruz. Uyuşturucu Türkiye'yi bir salgın gibi sarmış durumda. Ve iktidar bu salgına karşı etkisiz ve sessiz. Türkiye uyuşturucuya teslim olmasın istiyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında gençlerimiz, çocuklarımız, işsizlerimiz, sokaktaki herkes tehdit altındadır.
Gelecek Partisi İl Başkanı Hüseyin Durmazlar ise bağımlılık yaşının dokuza kadar düştüğünü ifade etti.
Bağımlılık yaşı dokuza, bağımlılıktan ölüm yaşı ise on üçe kadar düştü. Torbacı düzeni her yerde, her şehirde, her mahallede kuruldu. Aileler tedavi için sırada bekliyor, gençler sokakta düşüp kalıyor. Uyuşturucu suçları artık bireysel değil, örgütlü yapılar tarafından kontrol ediliyor. Ve bunların karşısında cezasızlık sistemleşmiş durumda. Peki hükümet ne yapıyor? Görüyoruz, görüyorlar ama susuyorlar. Biliyorlar ama önlem almıyorlar. Toplum yanarken iktidar seyrediyor. Bu bir hesaplaşmadır. Bu kampanya sadece bir duyuru değil, bir kampanya evladını kaybeden annelerin, sokağa düşüp kalan gençlerin, devlet nerede diye feryat eden babaların, çaresizce çocuklarını AMATEM'e yatırmaya çalışan ailelerin sesidir.
Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl ise uyuşturucu ile mücadele için bir dizi önerilerde bulundu.
Uyuşturucuyla mücadele için acil eylem planı açıklansın. İki. Her ilde ücretsiz, erişilebilir, donanımlı bağımlılık tedavi merkezleri kurulsun. Üç. Zorunlu rehabilitasyon sistemi hayata geçirilsin. Dört. Okullarda önleyici eğitim seferberliği başlatılsın. Beş. Uyuşturucu suçlarında cezasızlık son bulsun, adalet hızlansın. Altı. Uyuşturucuya özel ihtisas mahkemeleri kurulsun. Yedi. Ailelere psikolojik, ekonomik ve sosyal destek sağlansın. Sekiz.
Tüm süreçler şeffaf şekilde kamuoyuna açıklansın. Buradan ailelerimize sesleniyoruz. Sakın benim çocuğum yapmaz demeyin. Davranış ve ruh hali değişimlerini görmezden gelmeyin. Yargılamadan dinlemeyin. Yargılamadan dinleyin. Merakla, sevgiyle ve bilgiyle yaklaşın. Destek aramaktan asla çekinmeyin. Bağımlılık irade zayıflığı değil, bir hastalıktır.